Gelirim sevgilim. Uğruna ölmeyi verdim kararı, bir mektup gönder de sevindir beni. Sevgilim sana varsa bir kimsenin zararı, kara tabancayı alır da gelirim. Kara tüfeği alır da gelirim. Yokluğumu hissedip laf atan varsa, sokaklarda rastlayıp yan bakan varsa, köşelerden bakıp göz atan varsa, tüfeği süngüye takar da gelirim. Tüfeğe süngüyü takar da gelirim. Kalbimdeki sevgiyi bir gün anarsın, siyah saçlarını her gün tararsın. Hasretliğe dayanacak olursan, tabancamı belime takar da gelirim. Silahımı belime takar da gelirim. Ayrıldık diye üzülme kendini sakın, merak etme gelirim, iznim yakın. Gam keder verme kendine sakın. Ozan Ahmet'im firar eder de yine gelirim. Ozan Ahmet'im firar eder de yine gelirim. Sarıkamış Dağcılık Komando Birliği bin dokuz yüz yetmiş üç.